Bizim için Prag'a da koy. Cimbom, cimbom. Şanlı Galatasaray'ımızın Sparta Prag'la olan Avrupa Ligi maçına hoş geldiniz arkadaşlar. Aa, o. Birinci dakikada tehlikeli geldi Sparta Prag. Net pozisyonda yandan dışarı vurdu. Daha ellinci saniye. Takımıma güveniyorum. Takımıma başarılar diliyorum. Rakip dişli bir takım. Rakip diri bir takım. İyi bir takım. Ama bu bizim kötü olduğumuz anlamına gelmiyor. Bu kupayı hedefliyorsak hepsini bam güm vurup geçmemiz lazım. Önde baskıyla başladı Prag. Sıkıntılı bir maç. Zor bir maç. Kağıt üstünde Sparta Prag deyip geçmemek lazım. Gerçekten zor bir maç. Umarım kazanırız. Bakalım hayırlısı olsun.
Vallahi zor bir maç. Sparta Prag iyi bir takım ama Galatasaray Sparta Prag'dan daha kaliteli bir takım. E, gönlümüz Galatasaray'dan yana diyelim. Bence maç iki bir Galatasaray alır ya. Ama Sparta Prag maçı çok iyi başladı bu arada.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Aynı zamanda maç çok sıkıntılı bir maç ama Galatasaray tabii ki de kaybetmez. Galatasaray bunlara da kaybetmez. Banko kazanacağı bir maç. İçimden iki bir ya da üç bir gibi geçiyor. Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum. Ama Sparta Prag bir tane atar. Oy!
Ya Kerem yapma oğlum ya. Helal be Muslera.
Vay be.
Kerem Demirbay'ın öyle bir hatası var ki.
Geri zekalı.
Köşe gönderimize yakın noktada Kerem Demirbay ısrarla topu taca atmıyor. Zora.
Şurada niye pas atmadı lan adam?
Adam bu arada pas atsa,
Salak ya. Ama güzel geçmiş ha. Baksana böyle geçiş var mı lan?
gerçekten pas verse boş kaleye atacak Sparta Prag. Kerem Demirbay'ın bu riske almasına gerek var mıydı bilmiyorum.
Baba.
Adamlar yüzde yüzlük bir gol kaçırdı.
Muslera baba, Muslera. Talebe değil. Muslera.
Dakika yedi arkadaşlar.
Bu kadar kritik hata yapılmaz bu maçlarda özellikle.
Aynen öyle. Adamlar presli oynuyor zaten belli. Top bizde. Köşe gönderine kadar sürdü topu. Orada topu kaybetti. Adamlara yüzde yüzlük bir pozisyon verdi Kerem Demirbay. Barış. Barış. Vur. Ah. La birine dokunun ya. Onların pozisyon devamında biz hızlı atağa çıktık. Barış Alper içeriye çevirdi sağdan ama kimse dokunamadı topa. Arkadaşlar dakika on beş oldu. Sparta Prag biraz daha derli toplu oynuyor bize göre. Ama çok zaman geçiriyorlar. Yani özellikle şu kalecileri aşırı zaman oynuyor. Daha dakika on beş. Ki kötü de başlamadım yani. Galatasaray çıkamıyor. İleri çıkamıyoruz yani. Ona rağmen süreye oynuyorlar. Anlamadım bu iş. Toparlanmamız lazım. Umarım erken toparlanırız. Erken bir gol buluruz. Bakalım hayırlısı olsun.
Bak gördün mü? Hakem diyor ki ben müdahalelere izin veriyorum. Oy.
Abi Icardi'nin attığı pasa bak. Haydi oğlum. Vur. Ver penaltı.
Out verdi ya.
Kendini çok belli, çok belli yaptı ya kendini.
Bence bir şey yok bu arada yani.
Aşırı yani direkt attı kendini.
Keşke vursaydı oğlum ilk başta.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey de yok ya.
Kendini direkt bıraktı. Maçı yöneten Türk hakem değil, değil. Bak bunu anlamanız lazım. Maçı yabancı hakem yönetiyor. Kendini böyle yere atmayacaksın. Hakem zaten belli ediyor kendini. Diyor ki ikili mücadelelere ben izin veriyorum diyor. Kerem'in hareketinde de faul vermedi. Türkiye'de verilen faullerin hiçbirini adam vermedi. Sen böyle oynarsan bu maçı kaybedersin.
Dakika on dokuzda Icardi'nin ayağın dışıyla harika pasında Barış Alper topla buluştu.
Mükemmel bir pas.
Kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Omuz omuza mücadelede yere düştü. Out'a gitti top. Çok tehlikeli pozisyondu. İyi değerlendiremedik. Şimdi tekrar geliyoruz. Haydi oğlum Kerem Demirbay.
Vur lan.
Vur! Gol be! Gol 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 be! Kerem Demirbay topu kaleciyle birlikte içeri soktu. Ağları deldi. Metin Oktay ruhuyla vurdu ya. Ağları deldi ya. Ya böyle sert bir şut yok. Allah'ına kurban lan.
Harbiden ha, yarın yokmuş gibi vurdu.
Of ya, nasıl rahatladım ya. Şu an nasıl rahatladığımı anlatamam ya.
Adam
Çok kötü başlamıştık. Gerçekten aşırı baskı yedik.
Bu gol direkt Demirbay'a yazar ya. Adam bir ondan önceki pası Icardi mükemmel pas attı ona, ara pas. Ama onun haricinde her şey Demirbay'a yazar. Bak mesela bu vuruşu, tamam mı? Fenerbahçe'de vurabilecek kimse yok ya. Böyle özgüvenli bir şekilde gelip şu topa şöyle vuracak bir adam yok ya.
Bu bizim zamanın Andre Santos vuruşu ya.
Kalecinin eşekliği bu arada. Değil mi?
Santos da öyle gider vururdu.
Abi müthiş gol ya.
Kale...
Helal lan Kerem. Helal Demirbay.
Kalecinin salaklığı bu arada. Kalecinin üzerine çekmiş Demirbay.
Aynen.
Ama çok sert çekmiş. O ayrı bir şey de.
Ama sert şut işte ya. Bir şekilde yer.
Çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Dakika yirmi birde bir sıfır öne geçiyoruz Kerem Demirbay'ın golüyle arkadaşlar. Yalnız Icardi ben atmasam da attırırım diyor. Bugün Icardi pas atmaya gelmiş sahaya. Önce Barış Alper'e attı. Barış Alper atamadı. Şimdi de Kerem Demirbay'a attı. Kerem Demirbay dedi ki Icardi pas attıysa bunu ben kaleye sokmam lazım. Çok da sert vurdu. Ayağına sağlık. Çok iyi. Haydi oğlum Kerem.
Aha.
Haydi oğlum Kerem.
Bir tane de sen vur. <laughs>
Abi.
Mertens.
Ne yaşandı ya? Bu nasıl bir pozisyon ya? Kerem Demirbay'ın kayarak müdahalesi, kazandığımız top Icardi tekte Kerem'in önüne bıraktı. Kerem soldan sürdü sürdü.
Kerem Demirbay'ın aynı pozisyon.
Harbi aynı pozisyon. Kerem Demirbay'ın gol attığı pozisyonda Kerem Aktürkoğlu pas vermeyi tercih etti. Mertens'e içeriye çevirdi. Biraz sert çevirdi. Mertens'in dokunuşu da yandan dışarı gidiyor. Dakika otuz üç.
Çok zor bir top ya. Atması imkansız.
Mertens için cidden zor bir toptu.
Aha.
Çok iyi. Gene Kerem Demirbay'la önde kazandık. Vur! Yapma oğlum ya.
Offside.
Offside'mış. Ben o pozisyonu söylediğim anda Kerem Demirbay tekrar top kazandı. Mertens uzaktan vurdu. Dönen topta Torreira offside gelişine vurdu. Out. Offside'da olan da Icardi'ymiş bu arada. İlk yarıya uzatmalar artı bir eklendi arkadaşlar. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarıya hoş geldiniz arkadaşlar.
Of.
İkinci yarının hemen başında aynı ilk yarıda olduğu gibi tehlikeli geldi Sparta Prag. Aa, faul.
Oo. Sarı. Bak hakem o kadar doğru yönetiyor ki. Ya keşke Türk hakemleri de böyle yönetse ya. Ama fark ediyorsun değil mi farkı? Bak dağlar kadar fark var ya.
İlk yarının başında. Oha, gole bak.
Oo.
Ben bu çocuğu var ya maçın başından beri çok beğendim ya.
<laughs> Değil mi? Ben de. Onu ben de fark ettim.
Abi adam ne vurdu ya?
Adam şiir yazdı.
Bu gol nasıl yedik ya?
Şiir. Seren yapacak hiçbir şey yok.
Kardeşim kendi evinizde saldırmıyorsunuz ya. Böyle top oynanmaz. Ben Galatasaray'ı hiç beğenmedim bugün.
Adamlar burada Adamlar burada böyle oynuyorsa kendi evlerinde var ya sizi darma duman ederler. Bak darma duman ederler. Daha bugün Aga'yla kahve içerken Salih Aga'yla bana dedi ki bak halı sahada dedi bacak arandan dedi çok top kaçırıyorsun dedi. Davinson Sanchez aynı hatayı yaptı. Bacak arasından geçmiş.
Of, ikinci yarının başında bir bir oluyor skor arkadaşlar. Yani tehlikeli gelmişlerdi. Arka direğe orta açıldı. Çok arkaya gitti top. Çok arkaya gidince Barış Alper topa yetişmek için faul yaptı kayarak. Faulü kullandılar. Uzaklaştırırken gelişini çok sert, çok temiz bir vuruş yaptı adam. Köşeye girdi. Ama şu an gol kontrol ediliyor vardı. Dakika kırk sekiz oldu. Golü verdi bu arada direkt.
Verdiler.
Maçın çevirmesi için Galatasaray'ın ne yapması lazım? Okan Buruk'un ne hamle yapması lazım?
Sanki Zaha.
Bence de abi ya. Bir şeyler yaptı ya.
Bak bir Zaha, Zaha tadı geliyor şu maçta. Çünkü Zaha kolay adam eksiltebilen Premier Lig'de de.
Tete yok mu bir de?
Tete oynamaz bu. Yani oynamaması lazım bence bu maçta. Maç Zaha'yı çağırıyor. Kimin yerine girecek? Mertens'in yerine girebilir. Çift forvet olarak Zaha'yı da forvete atsa. Attınız.
Bomboş lan.
Gol lan! Girmedi mi? ellinci dakikada Mertens serbest vuruş kullandı. İçeriye doğru Icardi müsait pozisyonmuş be.
Bunu atacaksın abi.
Direği yalamış ya.
Güzel vurmuş. Güzel vurmuş da.
Topu şöyle aşağı yere sektirsene. Ne yapıyorsun? Nasıl vurmuş?
Gerçekten bunu atacaksın ya. Yapma oğlum Icardi ya.
Bunlar şakaya gelmez.
Yoktan bir gol yedik. Davinson Sanchez'in arasından geçti.
Aa, Kaan gitti.
Ağrı yer yok mu?
Yapacak bir şey yok. Hadi oğlum, hadi oğlum. Toparlayın kendinizi be.
Kardeş bir elendiniz kokusu aldım ben var ya. Bak bugün ben Barış'ı beğenmedim. Bence Barış Alper'i çıkarması lazım.
Haydi oğlum. Ya direkt ya. Oğlum Icardi yapma ya.
Aha.
Penaltı ver lan bari.
Burası Türkiye değil.
Ya Icardi yapma oğlum ya.
<laughs> Bizde olsa direkt çalmışlar hakem penaltı.
Aynen öyle. Olsa.
Aa. Yok lan adamdan döndü.
Aa yok. Bizden döndü.
Abi neler yaşanıyor şu bir dakikada ya. Dakika elli üç. Icardi kaleciyle karşı karşıya kaldı. Icardi'nin vuruşu direkten döndü.
Adam ne güzel derdini anlatıyor. Bak baktılar yok.
Bu adamın şansı ne zaman dönecek ya?
Direkten dönen topta da Barış Alper'le Sparta Prag'lı oyuncunun bir mücadelesi vardı. Barış Alper yerde kaldı. Penaltı bekledik. Hakem bir şey yok devam diyor. Bu arada Kaan Ayhan oyuna devam edemedi arkadaşlar. Kaan Ayhan yerine Abdülkerim Bardakçı oyuna girdi. Davinson Sanchez sağ beke geçti arkadaşlar. Ya bu ne kadar mantıklı bir hamle bilmiyorum. Umarım sıkıntı yaşamayız. Davinson taş gibi oynuyordu çünkü stoperde. Arkadaşlar ben bir Icardi formamı giyip geleyim ya. Kerem formasıyla olmadı. Bir de Icardi'yi deneyelim.
Aa! Gol lan, golü kaçırdın golü.
Oo!
<laughs>
Mertens! Mertens!
Dries Mertens nasıl attı bilmiyorum arkadaşlar. Bir forma almaya gittim geliyorum dedim. Bir dakika ya. Nasıl gol?
Defansa çarptı, yön değiştirdi. Öyle girdi.
Arkadaşlar tam dedim bir bununla olmuyor. Bir gideyim forma değişeyim dedim de daha formayı giyemeden yanlış adam attı. Icardi bak, Icardi ikinci asisti maçta. Bravo Mertens, çok güzel gol be. Nasıl rahatladım ya.
Adam kafayla kendi kalesini nasıl başarmış bunu?
Arkadaşlar Ziyech'in attığı şuta Icardi kafasını nasıl soktuysa şimdi de Mertens'in attığı şuta Sparta Praglı oyuncu kafayı soktu. Top da kaleye soktu. Mertens de Prag'a. Şu forma değişimi tamamlanmadan gol geldi. Icardi asistini yaptı. İkinci asisti. Vallahi helal olsun.
Oo!
Oo.
Abo.
Oo, kırmızı verebilir.
Kırmızı kart çıktı Nelson'a.
Kırmızı verdi. Bu arada faulse kırmızı.
Bu arada net kırmızı ya. Net kırmızı. Faulse kırmızı. Çünkü direkt kaleye gidiyor.
Kırmızı gibi yani.
Direkt.
Dakika altmış ikide bir sıfır öne geçmiştik. Santra'dan hızlı başladılar. Bir ara pas. Kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Kalmadan önce de Nelson faul yaptı. Kırmızı kart görüyor. İncelenecek ama. Ben VAR'a baktım, çık dedi oyundan. Abi şaka mı? Neler yaşanıyor bu maçta ya? Neler yaşanıyor ya? Şu maçı minimum hasarla atlatmamız gerekiyor. Böyle bitirirsek çok iyi olur.
Bak.
Abi öyle bir yerde dondu ki top havada. Adam bomboş ya. Yayın niye dondu ya? Yani yediğimiz gole bak ya. Yayın gitti geldik, o pozisyon gol olmuş arkadaşlar ya. iki iki oldu ya. Of. Bu adamlar bizi eler arkadaşlar. Şöyle bir orta kafa. Vur! Lan vur be! Çok net kaçırdık ya. Dakika yetmiş altı. Barış Alper içeriye orta açtı. Arka direkte Kerem Demirbay hiç beklemiyordu o topu. Kerem Demirbay'a top geçti ama beklemediği için etkili bir vuruş yapamadı. Aha bir kırmızı da onlara vallahi. Barış Alper'in suratına adamın eli çarptı. Sarı kartı vardı Linnes'in. İkinci sarıdan kırmızı yiyor. Dakika seksen. Şimdi şartlar eşit. Tribünler coştu. Cimbomom bizim için Prag'a da koy. Cimbomom, Cimbomom bizim için Prag'a da koy. Cimbomom, Cimbomom. on kişi kalıyorlar. Bu saatten sonra ona on mücadele. üçü atıp üç iki kapatmamız lazım bu işi. Dakika seksen bir. Abi, abi.
Oo.
Muslera be. Abi yüzde yüzlük topu tuttu ya. Dakika doksan arkadaşlar. Muslera ile karşı karşıya kaldı Sparta Praglı oyuncu. Muslera'nın suratına çarptı top. Helal lan Muslera.
Adam canlı pahasına koruyor lan kaleyi.
Şimdi biz geliyoruz. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Icardi! Icardi!
Ben bile sevindim lan.
Abi işte bu ya, işte bu ya, işte bu ya. Söylenmedi hiç sana layık düşler. Benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. <laughs> Allah'ım ağlayacağım şimdi ya. Gerçekten ağlayacağım ya. Of. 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 Gerçekten gözlerim doldu ya. Vallahi gözlerim doldu. Çok sinir, çok stres yüklendim arkadaşlar. Yani şu adam gol atsın diye aylardır uğraşıyorum ve geldi şu maçta şu golü attı ya. Yani şu attığı golün Allah'ım bende tarifi yok. Bende yok yani şu attığı golün tarifi yok. Bir United maçında attığı goldü beni böyle yapmıştı. Şu anda bu ikinci. Yani ben bir şey diyemiyorum ya.
Eli titriyor baba. <laughs>
<laughs> Elim tutmuyor. <laughs> Atkısını açamıyorum ya. Abimin atkısını açamıyorum ya. Buyurun arkadaşlar. Abimin atkısını boynuma dolayayım. Ben abimin atkısını boynuma doluyorum. O of. Of. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Böyle bir son yok ya. Uzatmaların üçüncü dakikasında Icardi durdu durdu. Şu maçta şöyle sahneye çıktı ya.
Oğlum ben bile sevindim lan. Ben bile sevindim.
Müthiş bir şeysin ya. Ya var ya, aldığın on milyon euro sana feda olsun ya. Aslanım benim ya. Hakem maçı bitirdi arkadaşlar. Hakem maçı bitirdi. Icardi abim de Sparta Prag'ı bitirdi. Yani arkadaşlar ben artık bir şey diyemiyorum. Şu an hislerimin tarifi yok. Icardi müthiş bir şeysin ya. Bu anlara bizlerle birlikte tanıklık ettiğiniz için de teşekkür ederiz. dört bin aboneyi de geçtik sizlerin sayesinde. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.